Genelde Nişantaşı'nda görmeye alışığız ama.
Cihangir.
Ya da Cihangir'de daha
Cihangir.
Cihangir'de, evet, o taraflarda.
doğrusu. Oğlum.
Bugün Bebek'tesiniz.
Bebeğe düştüm bugün. <laughs> Yürüyüş yapıyorum.
Yürüyüş mü? Nasılsınız, neler yapıyorsunuz?
İyiyim, gayet iyiyim. Bir yaramazlık yok, her şey yolunda. İşte Ramazan şimdi başlıyor.
Hı hı.
Biraz tatil, bayramda tekrar çalışırız.
Yazın planlar var mı? Belli mi?
Aynı belli. Çeşme, Bodrum, Kıbrıs.
Hı hı.
Ne kadar zor değil mi? Hiç soru yok bu sorabileceğin.
Yo var, yavaş yavaş oraya geliyordum zaten.
Hazırlıklı.
O zaman hemen sorayım ben sorumu.
Gelsene ya.
Geçtiğimiz günlerde sosyal medyadan bir açıklama yaptınız. Sizi de çok fazla sordu sevenleriniz. Bu isimler kimler diye. Neden Cenk Eren böyle bir açıklama yapmak zorunda kaldı?
Söyleyeyim.
Neden bu şekilde konuştu?
Bir, zaten açıklamada söylüyorum. Diyorum ki hani 20 sene sonra söylememin bir sebebi var. Yeni öğrendim diyorum. Bir sene önce öğrendim gerçeğini. Ondan sonra o öğrendiğim için de benim öğrendiğimi bilmelerini istedim. Kim olduğunu niye söylemedim? Kendimi orada bir bağladım. Çok büyük yemin ettim annemin ve babamın mezarı üzerine. Bunu çünkü benim ağzımda laf durmaz. Bu saatten sonra kimseyle de öyle uğraşacak bir derdim yok benim. Ben sadece şunu biliyorum. Onlar okudular onu. Benim için yeterli olan oydu.
Ben de onu soracaktım. Okuduktan sonra size bir yaklaşımları oldu mu? O kişilerin hala hayatınızdalar mı? Devam ediyor mu ilişkiniz?
O cesaret ister öyle yaklaşım. Ne diyecekler? Affedersin ben 20 sene önce senin ekmeğinle oynaydım kusura bakma mı diyecek?
Sektörde bu çok fazla konuşuluyor.
Diyemez zaten herhalde. Zaten ya yatak.
Bu tarz insanlar hayatınızda oldu mu daha önce de peki?
Ne o? Bunun gibi.
Evet.
İşte var bunlar, yani yeni öğrendim. Bunu bir sene önce öğrendim. Benim şeyim şu. Başka bir arkadaşımı suçladım. Yıllarca. Ondan sonra ama Allah'tan o zaten bana anlattı. Net olarak.
Sadece o açıklamayı mı yaptınız? Birebir hani bir şey tepkiniz oldu mu?
Yok. Olmadı. O kadar. O açıklama yeter. Daha ne olacak? Yani gidip suratına tükürsen fark etmez. Bu daha güzel.
Yani hani aktif sanatçılık yapıyorsa yüz yüze gelme ihtimaliniz de var ya belki. Bir ihtimal.
<laughs> Bunun çocuğu olunca çok akıllanmış. İnanılmaz sorular soruyor. Gençken böyle değildi. <laughs> Aktif sanatçılık yapıyorsa. Evet. Memur bankada. <laughs>
Bankacı.
Yok hani belki çalışmıyordur şimdi. Denk gelmiyorsunuzdur belki.
Ha.
O yüzden.
Sanatçının çalışanı çalışmayanı nasıl oluyor?
Emekli ayrılan o.
Kimisi var evde oturuyor. Emekli ayrılanı var.
EYT'li, EYT'li.
Sanatçının emeklisi olur mu ya?
EYT'lisi var.
EYT'lisi var.
<laughs>
Ben Bağkurluyum. <laughs>
Genç
Peki
Başka?
sanatçılar da bu durumdan çok şikayetçi.
Yeni sanatçılar?
Genç sanatçılar, yeni jenerasyon sanatçılar.
yani
Neden şikayetçiler?
Genelde Aleyna Tilki mesela böyle yorumlar yapmıştı. Benim önümü kesiyorlar, beni bitirmek için mobbinge.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben size bir şey söyleyeyim mi? Yaşım gereği bunu söyleyebilirim. Ben yeni jenerasyonda yani şarkıcısı, oyuncusu, olağanüstü insanlar var. Mesela bizim zamanımızda bizim yenilerde böyle şeyler yok. Şimdiki yeniler %90'ı diyorum bakın. %90'ı çok başarılılar.
Çok eğitimliler, işlerini çok iyi yapıyorlar. Bir kere okullarını okuyorlar, yabancı dil biliyorlar, dünyaya açılmışlar, geziyorlar, dolaşıyorlar. Ve benim gördüğüm oyuncusu, şarkıcısı çok başarılı. Aleyna ile ilgili, Aleyna çok iyi bir şarkıcı. Enteresan şekilde bir savruluyor. Yalnız o toparlar. Ben Aleyna'yı çok eski tanırım. Onu böyle ilk daha Acun'un programıydı herhalde o yarışmada.
Evet.
Mesela ben orada dinledim. Dakikasında şey diye yazmıştım. Türkiye yeni bir star kazandı diye yazmıştım. Onun da sevgili annesi babası Aleyna beni aramışlar. Çok teşekkür etmişlerdi. Hala aynı fikirdeyim. Bu yeni jenerasyon oyuncusu da şarkıcısı da hepsi çok büyük star.
Efendim çok
Melike Şahin mesela son yıllarda gelen en büyük stardır.
Aleyna Tilki de mesela aynı dertten müstarip sizinle.
yalnız
Mesela önümü kesmeye çalıştılar. Sahne vermiyorlar, şarkı ver.
Bu işler olacak.
onu sordu, onu sordu. Dinlemiyor musun?
Yani sabırlı olacak. O daha çok genç. Ya iyi bir şey yapıyorsanız istediğiniz kadar önünü kesin. Ya o mümkün değil. Yani ne oldu? Bana öyle yaptılar, böyle yaptılar. İşte o zaman benim ekmeğimle oynamışlar. Bak baktığın zaman hani geçenlerde hatta onun bir tanesiyle ilgili bir para toplayalım diyorlardı.
Cenk Bey, yeni jenerasyon çok başarılı bulduğunuzu söylediniz ama yeni jenerasyonun şarkıları çok kalıcı olmuyor.
Ya iki yakaladı bir araya gelmiyor.
Eskiye baktığımız zaman eski sanatçıların söylediği şarkılar daha kalıcı.
O dönemle alakalı bir şey değişti.
Bunun nedeni nedir acaba?
Müzik de değişti. Hayır, müzik de değişti. Şimdi kalıcı şarkılar olmayan şarkılar şeye geleceksin, hav hava geleceksin.
Genel anlamda sordum yani.
Yani genel anlamda.
Bütün şarkıları diyebiliriz neredeyse. Bir sene sonra o şarkı unutuluyor.
İyi şarkılar kalıyor ya. Mabel Matiz'in şarkıları yok olabilir mi? Baktığınız zaman. Mesela Melike Şahin'in şarkıları yok olur mu?
Yok, onu 10 yıl sonra göreceğiz ama son 10 yıla baktığımız zaman 10 yıl önceki şarkılar pek hatırlanmıyor.
Olmaz. Ha?
Ama baktığın zaman 70'ler 80'ler hala çalabiliyor mesela.
90'larda da hatırlanmayan şarkılar var.
Bir
Şarkıdan şarkıya değişiyor.
Değişiyor.
de şu şarkı sözleri yerli ve milli değerlerimizin dışına çıkıyor mu? Hani Orhan abi açıklama yapmış, Orhan Gencebay.
Ne dedi? Bilmiyorum.
Bununla alakalı. Artık demişti ki yani yapılan sözler, besteler yerli ve milli değerlerimizin pek dışında oluyor.
Hala değerlerimizi kaybediyoruz diye.
Hani bize uymuyor gibi bir açıklaması olmuş.
Siz katılıyor musunuz buna?
Yani her şeyi yerli milliye bağlarsanız yerli sinema, yerli milli sinema, yerli milli şarkı falan. Bu sanat dediğimiz iş, müzik, sinema dediğimiz iş evrensel şey ya.
Evet.
Hep yerlisi olmaz onun. Dünyaya böyle açılarak bir şeyler yapmak lazım.
Ama bazı şarkıların içinde mesela argo ve küfür içeren sözler var ya.
Ha o var. <clears throat> Şeyde de var. TRT repertuarında tombul tombul memeler.
Geçmişte boğulan bir şey diyorsun. Siz uzun yıllar eğlence hayatına yön verdiniz.
Siz derken?
Teşekkür ederim.
<laughs>
Ve işletmeci sahibi olarak, işletme sahibi olarak da uzun yıllar. Şimdi eğlence hayatının bittiğini düşünüyor musunuz? Sizin yaşadığınız, yani sizin o mekan sahibi olduğunuz yıllarda prime time'larını yaşıyordu eğlence hayatı?
Hı hı, hı hı, hı.
İstanbul geceleri daha doğrusu. Şu an eğlence hayatı nasıl yorumlarsınız?
Soruları
Şöyle,
Tekrardan bir mekan açmayı düşünür müsünüz?
var bir eğlence yok, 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 bir daha yapmam o işi yani bir daha işletmecilik yapmam. Eğlence zaman zaman her sene bir farklılık gösterebiliyor. Bazen bakıyorsunuz çok güzel yemekleri olan bir restoran saat 11'den sonra bir eğlence mekânına dönüyor. Veya bir eğlence mekânında inanılmaz bir yemekler oluyor. Canlı müzik başka türlü oluyor, konserler daha ağırlıklı oluyor. Konser ve mekân işleri çok farklı. Konser sanatçıları bazen mekânda başarılı olamıyor. Mekân sanatçıları konserde başarılı olamıyor. Hepsini böyle ayırabilirsiniz. Yani bambaşka eğlenceler var. Biraz değişti, doğru. Çünkü jenerasyon değişti. Gençler geldi. Benim jenerasyondakiler daha eve çekildiler. Biraz daha kendisini rahat hissedeceği, bir yerde oturduğu zaman sağında solundaki masalarda tanıdığı insanları göreceği insanlar dışarıya o tip yerlere gidiyorlar. Anlatabildim mi?
Anladım. Bayağı uzun oldu ama anladım.
Ha tamam.
<laughs> Dinlerken
<laughs>
Sen öyle anlayabiliyorum.
yorumlar.
Sağ ol.
Peki, teşekkür ederiz.
Kilo verdim bak ne güzel ya.
Çok sağ olun.
12 kilo verdim. Daha sonra Ferdi Özbeğen albümünü yapıyorum.
Edelim. Nasıl verdiniz 12 kiloyu?
Ona başladım. Biliyorsunuz birincisini yapmıştım.
Aa, güzel.
Şimdi Ferdi Özbeğen, evet.
Birincisi de bayağı güzel ses getirmişti.
Şimdi Ferdi Özbeğen 2'yi yapıyoruz. Albüm gibi değil, onu plak olarak basacağız. Ferdi Özbeğen 2, 2 şarkı diye.
Hangi şarkılar olacak bunlar? Belli mi?
Ya belli ama bir şey söyleyeyim mi? Benim bir şarkı vardı. İlk albümü yaparken bile peşine düşmüştük, satın alamamıştık. Çünkü bestecisi Lübnanlı birisiydi. 8 sene önce biz çok uğraştık. Türkiye'de çok insan da uğraştı o şarkını almak için.
Evet.
Vermiyordu adam.
Bilindik bir şarkı bu aslında.
Çok bilindik bir şarkı.
Bir söyleseniz aslında bulamam.
Sözleri Türkçe. Ondan sonra
<laughs>
Ufak.
kimseye vermiyordu adam.
Siz nasıl aldınız?
Fakat şöyle çok enteresan, ben almadım. Yani ben değil aslında. Sevgili Uğur Bayhan'la anlaştım. Bu albüm ondan çıkacak. Ve onun konserlerini yapacağız. Ferdi Özbeğen konserlerini, açık hava konserlerini. Onun şirketi bir devreye girdi, onu aldı. Bu sıra çok güzel şeyler oluyor. Çünkü bir o oldu, şarkıyı aldılar. Çok hoşuma gidiyordu. Yine benim çok eski 2006 senesinde Sezen Aksu'nun bana verdiği bir şarkı vardı. Şuh Nefes diye.
Evet.
Kiraz Mevsimi albümünde. O zaman bu kadar işte Spotify'lar, işte sosyal medya olmadığı için ben o şarkıya klip çekmemiştim. Yani şarkıya çok inanmadıydım herhalde. <laughs> Ondan sonra bundan 2 ay önce Sezen o şarkıyı sosyal medyada nakaratını söyledi. Şarkı bir patladı, Şuh Nefes. Ondan sonra Sezen'i aradım hemen tırım tırım. <laughs>
Bu şarkı benim mi?
Arada 20 yıl var neredeyse.
Tabii tabii, arada 19 sene olmuş ondan sonra. Söyle dedi. <chuckles> Dedim şarkı yürüyor dedim, biliyorum dedi.
Farkındayım Cenk'ciğim dedi.
<laughs> Farkındayım.
O da şimdi bir albüm çıkardı ya. Dedim ki koyacak
Evet.
Albüm hazırlanıyor.
mısın bu albüme dedim o şarkıyı, Şuh Nefesi. Niye dedi, koymayayım mı dedi. E benim şarkı dedim. <laughs> Yani sözleri senin olabilir ama şarkıyı ben söyledim. Çok zariftir, çok kibardır. Cenk'ciğim ne istiyorsan yap dedi. Şimdi bir de o şarkıyı tekrar yeniden aranje edeceğiz. Bir de onu okuyacağım. Böyle acayip keyifli işler yapıyorum.
Sezen Hanım da albüm çıkartıyor.
Diyetle mi?
Hazırlıklar devam ediyor.
Sezen çıkardı yani tek tek veriyor şarkıları.
Evet, şu an tam yok çıkmadı, şu an yavaş yavaş hazırlıyor.
Veriyor.
Özlediniz mi? Neler söylemek istersiniz Sezen Aksu'yla ilgili?
Sezen Aksu ile ilgili mi? Dünyanın en güzel şeyini yapıyor. Yani ne olacak çıkıp da şarkı söylemek, illa bu piyasanın içinde olmak, bir yerde konser vermek, bir yerde sahneye çıkmak değil ki. Sezen Aksu orada yalısında böyle bir bilen gibi oturuyor. Bütün yeni çıkan şarkıcısı, o eskisi, yeni çıkacak olanı, yeni bir şey yapmak isteyeni, herkes gidiyor ona, diyor ki bunu yapacağım, şunu yapacağım diyor. O da elinden geldiğince her şeyi yapıyor. En mutlu, yani en güzeli o. Bence yaptığı iş çok güzel. Buyurun.
Diyetle mi sporla mı? 11 kiloyu
<chuckles> Psikiyatristle.
Ha.
Psikolog muydu? Yani psikolojik bir şey miydi?
Psikiyatri. Psikiyatristle verdim. Değil mi?
Enteresan gerçekten.
Çok enteresan.
12 kilo dediniz değil mi?
Tam hatta şimdi 13 falan oldu.
Neye ikna etti sizi? Nasıl oluyor yani psikoloji?
Şöyle bir rahatsızlığım oldu benim.
Geçmiş olsun.
Hadi bunu da söyleyeyim, söylemiyor. Şey oluyor insanlar. Yani böyle çok da kolay, kolay şey değil. Kalp damarlarımdan biri tıkandığı için ona bir stent takıldı. Ve bu beni çok etkiledi psikolojik olarak. Ondan sonra birden kendime ölüyorum herhalde yarın. İşte ben niye böyle oldum falan diye. Onun için psikiyatriste gitmeye başladım. 2 aydır ona gidiyorum. Onunla böyle o bana bir şeyler anlattıkça, yani bu rahatsızlık dünyada herkese stent olduğunu, herkes üç kalbin bir damarında stent olduğu falan söyleniyor. O bana başka, yani önce kendi doktorum, sonra psikiyatrim, başka bir hayat. İşte alkol yok, sigara yok, yürüyüş, ondan sonra mutluluk falan. Allah Allah dedim, ben yıllardır bunları yapmıyordum. Bir yapmaya başladım. Enteresan, sigarayı şak diye bıraktım bir günde.
Sigarayı bırakan insan normalde kilo alır.
Kilo alır. Ondan sonra evet, spor yapmıyordum, yürüyüş yapmıyordum, yürüyüş yapmaya başladım.
Aksine kilo veren nadir insanlardansınız abi.
Karbonhidrat, şeker, tuzu kestim. 12 kilo verdim. Çok iyiyim.
Ölüm korkusu yaşıyor musunuz?
Ölüm korkusu yok, yaşamıyorum. Yani belli bir zamanda hani olması gerektiği yaşta olsun.
Atlatabildiniz mi?
Şeyi de çok istemem ben, böyle 90 yaşına kadar yaşayacağım. Ne yapacağım o zaman? Hiç ne arkadaşım kalmış ne bir şey. Kimseyi tanımıyorsun, anlatacak bir şey yok. Yani elden ayaktan düşmeden Alzheimer.
Da kesinlikle evet.
Ondan sonra bir de biliyorsunuz değil mi? Alzheimer çok geçmişi çok iyi hatırlıyor.
Yakın zamanda hatırlıyorum.
Yakın.
Yakın zamanda bizim geçmişte bir anlatmaya başlasak düşünsene.
Geçmiş olsun diyoruz.
Düşünsene, hemşire elinde not alıyor. <laughs>
Bu ismini söylemediğinizi orada açıklarsınız herhalde sosyal medyada.
Kesin. Onun için hiç o sıra yaşamaya gerek yok.
<laughs>
Belli bir sağlıklıyken, şunu söylüyorum. Sağlıklıyken, yani 80 yaşınızdasınızdır. Ayaktasınızdır. Hiçbir sağlık sorununuz yoktur, eyvallah. Ama 75 yaşında yatağa bağlısınız. Öyle bir yaşam istemem ben açıkçası.
Aydın abi sıra sana geldi.
Peki, Allah uzun ömürler versin diyelim o zaman. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.